Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün pilav yapıyoruz gördüğünüz gibi. Neyse o zaman hadi başlayalım.
Aygazı yakıyoruz önce. Basılı tut.
Sonra çeviriyoruz değil mi?
Çevir, basılı tut.
Nasıl? Böyle koyayım. Dikkatlice koydum. Ve sıyırayım.
Sıyır. Koy koy, karıştır, o erir kaşıkla beraber. Tamam, karıştır şimdik.
Anne bak. Sen acıdığında tabanlıyor.
Tamam, açacağım. Şarjı mı yokmuş onun? Tamam, bakarız, dur. Evet Ayaz Usta, ne yapıyorsunuz bugün?
Pilav yapıyoruz.
Tamam, yavaş karıştır. Sıçramasın. Ver.
Bu da erirken
Kızdıktan sonra şehriyeleri atacağız.
Bak ona bak.
Tamam, açılsın, açacağım oğlum. Kapatmışsındır. Tamam, açacağım bir saniye.
Ama erimedi, çok az.
Ah. Hadi geç kardeşinin yanına.
Şöyle kalan şöyle şeyleri de alabilirsek.
Bakayım. Evet. Kızdı mı?
Bilmiyorum ki.
Ya ne yapıyorsun, öyle yapılır mı?
Bilmiyorum ki ısındı zaten.
Ayaz, bugün okul nasıldı?
Güzeldi.
Anlatmak istediğin bir şeyler var mı? Hı? Yok mu? Neler yaptınız?
Kıstı mı ya?
Tam şehriyeyi koyabilirsin artık içine.
Bakayım, bir parça atayım, kıstığını anlayayım. Neyse atıyorum. Bir karıştırıyorum.
Tamam. Şimdi şehriyeler kavrulacak.
Biraz şunu suya sor diyeyim.
Ne suyu? <laughs> Yağ var içinde. Sonra pirinçleri koyacağız.
Hepsini bırakamazsın.
Kavuracağız. Biraz ama kırmızılaşması lazım şehriyelerin.
Olur. Hani biraz kırmızılaşacak.
Evet.
Tuz dökülecek mi bunun içine şimdi?
Sonra.
En son.
Su koyduktan sonra. Harika. Çorabının teki nerede aşkım? Burada da diğerleri.
Bay bay yapacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz da oldu. Şöyle bir şey oldu. Böyle köpür köpürttü. Burası küçük olduğu için şuraya aldık. Yavaş pişiyor.
Bakalım pilavın nasıl olacak Ayaz Usta.
Bence güzel olacak. Sence?
Evet.
He?
Bence de olacak.
Biraz yüksek sesle konuş, duyulmuyor sesin.
Bence de olacak diyor. Oldu mu ya? Koyayım mı pirinçleri?
Evet, koyabilirsin.
Sonra elimizi alayım şöyle koyayım mı?
Dur, pirinçleri koyacaksın.
Ağrıyorum. Kafam karıştı.
Koy hadi. Şehriyeler kızdı. Koy koy, bir şey olmaz. Koy dikkatlice. Elinle de sıyır hepsini. Ha, aferin Ayaz Usta ya. Şimdi karıştır hemen.
Karış.
Kapakla işin yok.
Ya durdum ben. Ya yüzüme sıçrayacak gibi duruyor ya.
Sıçramaz, biraz altını kıs. Çok kısmadan. Hafif. Açtın kız. Kız. Çok kıstın. Tamam. Şimdi güzelce kavur.
Hasta etmişsin ya.
Bir tencerenin de sapını tut. Sıcak değil ki.
Sıcaklayacak ya biraz da şimdi. Birazdan sıcaklar mıcaklar.
Şimdi garantiye alıyor.
Evet işte garantiye alacağım.
Garantici <laughs> Ayaz Usta. Evet. Oh. Güzelce kavur. Pirinçleri tane tane olsun. O zaman daha güzel oluyor pilav.
Sen böyle pilav yaptın da böyle pilavlar birbirine giriyor böyle.
Tane tane olması lazım. Pilavıma da laf etme.
Abi seninki böyle katı oluyor böyle birleşik şöyle.
Ne demek birleşik?
Evet. Şöyle birleşik böyle şöyle duruyor.
Çok ayıp.
Şöyle bak şöyle.
Nasıl duracak? Tane tane gayet benim pilavım. Seninkini de göreceğiz. Bir de beni çekiştiriyor.
Hı.
Ne oldu kızım, ağlama.
Anne elim çok acıyor.
Hii, kıyamam sana. Tamam, şimdi ilgileneceğim seninle.
Kapatayım mı anne bunu?
Su koyacağız ya. Tamam, kavrulmuştur. Suyunu da koy.
Şöyle biraz karıştırayım şöyle. Son kez. Hadi ya yürü.
3 su bardağı su koyacağız.
Bu bir.
Kaşık dursun içinde, çıkarıp durma. Koy.
İki, üç kere koyacağız değil mi?
Hı hı, bir koy. Yavaş. Doldur sürahiden.
Tamam biraz şöyle.
Tamam, koy koy.
Şöyle dikkatli. Allah.
Yavaş. Bir tane daha koy.
Su döküldü oraya ya.
Yavaşça koy. Tamam, sileriz. Barlas sesini kız. Sudan işliyor. <laughs> Tamam, karıştır.
Anne orayı keseriz artık.
Kesmeyeceğim. Görecek herkes.
<laughs> Şöyle şurayı sileyim de dikkatlice.
Temiz çalışır benim oğlum.
Ama ben bunu biraz açayım mı bunun altını?
Aç aç. Çok açmadan aç. Heh, tamam, şimdi karıştır. Yavaş yavaş.
Abi bildiğin su.
Heh.
Pilavlı çorba oldu ya.
Tamam, şimdi tuz koyacağız.
Tuz nerede?
Şimdi tuzumuzu koyacağız.
Evet tuzumuzu koyacağız. Hemen tuzumuzu alalım. Şöyle kaldı tuzumuz.
Evet, çok da tuzlu olmasın, dikkat et. Koy, yarım yarım koyacaksın. Ha. Karıştır.
Ama şunu
Azıcık daha koy, çok az daha. Sürme oraya. Çok alma, çok alma.
yeter mi şu kadar?
Çok gibi o.
Bu.
Tamam koy hadi. Çok olmasın. Tamam, onun hepsini koyma. Ya. <laughs> Tamam yeter yeter.
Hayır, koyacağım ya, kaldıracağım şimdi.
Tamam, karıştır pilavı.
Koymuyorum.
Sonra kaldırırsın. Gel. Şimdi karıştırıyoruz.
Şöyle
İnşallah çok tuzlu olmaz. Tamam, şimdi artık kapağını kapatacağız.
alayım mı bunu, böyle mi?
Kaşığı alıyorsun. Kapatıyorsun. Koy oraya koy, sileceğim zaten, her yer battı.
Şöyle koydum şuraya.
Kaşığı içine atmasaydın.
Arkadaşlar artık bu olunca gösteririz size, keselim burayı.
<laughs> Ne diyorsun Ayaz ya?
Anne keselim işte.
Baştan söyle.
Keselim anne, hani olmasını bekleyeceğiz ya. Sonra olunca gösteririz.
Ha, tamam.
Arkadaşlar kaynadığında altını kısıyoruz, demlenmeye bırakıyoruz. Kısalım altını, demlendi.
Kız. Öbür taraf.
Ay elim yandı, elim yandı.
Kıs iyicene.
Yeter mi bu kadar?
Kıs, kıs iyicene kıs. Sonuna kadar. Tamam, şimdi demlenecek.
Elim yandı.
Eline sağlık.
Şimdi.
Piştikten sonra gösteririz.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pilavımız oldu gördüğünüz gibi tane tane. Şöyle göstereyim.
Gerçekten tane tane yapmış pilavı. Çok güzel. Benden iyi yapmışsın.
Güzel oldu. Bay bay arkadaşlar. Diğerki videomuzda görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.